Önceki derslerimizde dinamik dersine giriş yapmıştık. Önceki videolarımızda bu derse giriş yapmıştık. Artık böyle gerçekten fizik hesaplamaya başlamadan önce bilmemiz gereken aslında son şeyleri tekrarlıyoruz. Öncelikle boyut analizinden bahsetmek istiyorum size. Şimdi boyut kelimesinin fizikte özel bir anlamı var. Genellikle bir niceliğin fiziksel doğasını gösteriyor. Bir mesafeyi ölçerken birim olarak feet veya metre kullanılması, e, kullanılmasından çok mesafe olması da önemli. Bu mesafenin boyutuna fiziksel doğasını aslında uzunluk adını veriyoruz. Burada da S I ve İngiliz mühendislik birim sistemlerinde yer alan aslında temel birimlerin karşılıkları verilmiş. Şimdi uzunluk, kütle ve zamanı belirtmek için kullanılan semboller aslında uzunlukta L, Z, e, e, kütlede M ve zamanda da T'dir. Genellikle bir fiziksel büyüklüğün boyutunu arkadaşlar biz parantezler ile gösteriyoruz. Farklı bir renge geçeyim. Şöyle daha kırmızı olsun. Boyutunu biz parantezlerle gösteriyoruz. Artık burada ne varsa bu şeyin boyutunu belirtiyor. Şöyle yazalım. Bu şekilde boyutunu belirtiyor. Ve genellikle aslında bunu şekilde bu şekilde yani buradaki gösterimi bu şekilde kullandığımızdan dolayı genel notasyonlar buna göredir. Atıyorum mesela hızın, ki bunları zaten bildiğinizi farz ediyorum, işleyeceğiz zaten. E, büyüklüğü L bölü T'dir. Bakın formülü değil, büyüklüğü. L bölü T olarak yazılır. Bir diğer örnek ise atıyorum A sembolü ile gösterilen A alanının boyutu şu şekilde belirtelim. L karedir mantıken, değil mi? Şimdi L kare olarak gösteriliyor. Alan, hacim, hız ve ivmenin boyutları ise zaten buradaki tabloda e, kullanılıyor. Ve en çok kullanılan aslında birim sistemlerine de belirtilmiş oluyor. En çok kullanılan sistemlerden iki tanesini yazdım. Fizikteki problemleri çözerken zaten son derece faydalı ve etkili işlem olan boyut analizine de zaten bunları başvuracaksınız arkadaşlar. Sürekli denklem ezberlemek yerine buradaki ifadelere başvurabilirsiniz. Şimdi boyut analizi her zaman kullanılabilir ve denklemlerin ezberlenmesinin en aza, en aza indirilmesine de, de yardımcı olacağını biraz önce söyledim. Boyut analizi boyutların cebirsel nicelikler olarak ele, ele alınabileceği gerçeğini de kullanacak. Zaten temel mantığımız bu. Aslında ya yani nicelikler sadece aynı boyuta sahipseler toplanabilir ve çıkarılabilirler. Yani biz elma ile elmayı toplayabiliriz. Armutla elmayı toplayamayız. Da, yani farklı nicelikleri tam olarak toplayamayabiliriz arkadaşlar. Yani bunlar hep aynı nicelikler için geçerli. Dahası bir eşitliğin iki tarafındaki ifadeler aynı boyuta sahip olmak zorundadır. Bu basit aslında kural uygulanırsa boyut analizi kullanarak eşitliğin doğru şekilde yazılıp yazılmadığını saptamak da kolay olacak. Çünkü ifadedeki ilişkiler ancak ve ancak denklemin iki tarafındaki boyutlar aynı ise olabilir.
Bu işlemi aslında göstermek için durgun halden harekete başlayan bir arabanın sabit A ivmesiyle T zamanında X kadar yol aldığını gösteren bir eşitlik türeteceğimizi varsayalım. Çok spesifik ancak yine de yapalım. Böyle aslında bunu zaten biraz sonra belirteceğiz. Yani daha sonraki videolarda belirteceğiz. Bu özel durum için doğrudan ifadenin şu olduğunu ben size önceden belirteyim. X eşittir bir bölü iki A T kare olduğunu bu, e, düşünelim. Şimdi bu ifadenin doğruluğunu boyut analizi yaklaşımı ile kontrol etmemiz lazım. Sol taraftaki x niceliği uzunluk boyutundadır. Bir eşitliğin bo-, bo-, daha doğrusu bir eşitliğin boyut açısından doğru olması için eşitliğin sağ tarafındaki büyüklük de uzunluk boyutunda olmalıdır. Boyutu kontrol etmek için denklemdeki ivmenin temel uzunluğu boyutunu, bu da neymiş bakalım o, L bölü T kare ve zaman boyutunu T olarak yerine koyalım. Yani x eşittir bir bölü iki A T kare denkleminin doğrusal şeklini biz şu şekilde modelleyelim. L eşittir. Ondan sonra L bölü T kare. Ondan sonra çarpı T kare şeklinde modelleyecektik değil mi? İvme. Ondan sonra bu arada bir bölü iki herhangi bir sayı olduğu için doğruluğu kontrol ederken kullanmanız gerek yok. Sonuçta o bir değişkenlik içermiyor. Onu dış, denklemin dışına atıyorum. Boyutun dışına atıyorum. Buradaki T'ler birbirlerini götürüyor ve L oldu değil mi? Mantıken demek ki buradaki ifade doğruymuş. Buradaki şekilde yazılabiliyor. Burada gösterildiği gibi zaman birimleri birbirlerini yok eder ve uzunluk birimi de kalıyor. Boyut analizinin daha genel bir yöntemi vardır. O da üsler cinsindendir. Burada biz x'e esasen a üzeri n ile t üzeri m ile orantılı bir şekilde ifade yazılabiliriz. Burada n ve m belirlenmesi zorunlu olan üstel değerlerdir. Buradaki zaten şey sonunda orantılı gösteriliyor. Bu ilişki sadece eşitlerin iki tarafının boyutu aynı ise doğru olacak arkadaşlar. Değilse olmayacak. Sol tarafın boyutu uzunluk olduğundan sağ tarafın boyutu da uzunluk olmak zorundadır arkadaşlar. Bu sebepten ötürü biz şuradaki ifadeyi şu şekilde modelleyebiliriz. A üzeri n, T üzeri m. İşte bunun büyüklüğü nedir? L zaten bu L çarpı T üzeri sıfırdır değil mi? Zamanı da içerisine kattık çünkü burada var. Bu şekilde yazabiliriz. İvmenin boyutu zaten L bölü T kare, zaman boyutu da T olduğundan dolayı şu an, şunu artık şu şekilde şuraya yazayım. Ne yazacaktım ben? İvme L bölü T kareydi. Burayı N yazdık. Ondan sonra T üzeri M yazdık. Eşittir L üzeri birdir değil mi? O zaman şu şekilde yazarım. L üzeri N çarpı T üzeri neydir o? M eksi iki n'dir değil mi? Neticede buradaki ifade üstten çıkarılacaktır. M eksi buradaki T üzeri iki n'dir. M eksi iki n olur. Hemen de söyleyelim. L üzeri bir. Neticede buradaki o şekilde oluyor. L ve T'nin üstleri de iki tarafta da aynı olmak zorunda. Yani M eksi iki n eşittir sıfırdır. Daha doğrusu sıfır, n eşittir bir ve n, m eşittir iki olması görülüyor. Yani T, L'nin üstlerinin her zaman ama her zaman bir olması gerekiyor. Bu sebepten ötürü buradaki N bir, Ondan sonra buradaki üstlerini de zaten belirtmiştik. T eşittir sıfır olacaktır. Aslında yazmadım ama T eşittir sıfır olmalı ve o zaman M eşittir ne olur? iki olur. N eşittir bir dediğimde de buradaki iki değere ulaşmış oluyorum. Aslında mantık oldukça basit. Sadece değeri koyuyorum ve üstteki ifadeleri belirli bir kurala göre yazmaya başlıyorum. Dolayısıyla ilk x orantılıdır a üzeri n, t üzeri, a üzeri n çarpı t üzeri m ifadesiyle karşılaştırıldığında x orantılıdır a t kare olması gerektiği sonucuna da ulaşıyoruz zaten. Biz burada şu şekilde a t kare. Buradaki ifade olması gerektiği sonucuna ulaşıyoruz. Bu sonuç doğru ifade olan x eşittir bir bölü iki a t kareden iki çarpanı kadar farklıdır. bir bölü iki boyutsuz bir sayı olduğundan, skaler bir sayı olduğundan boyunun boyut, buradaki bunun yani bu niceliğin boyut analizi yapılmaz arkadaşlar. Yani ana, ana mantık buradaki değişmeyen şeylerin boyut analizini yapmıyoruz. Şimdi not defterimi de bıraktığıma göre bir sonraki videoda ise aslında bunun bir örneğini yapacağız. Çok da uzatmak istemiyorum bu konuyu, zaten oldukça basit. Sonra ise asıl hesaplamalara, işte bir boyuttaki, e, tek boyuttaki hareketleri, işte o hareketli kanunlarını bilmeye ve anlayacağınız şekilde geçmeye başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.